Trafik kazasında ayağını kaybeden Emirhan büyük bir azimle futbola bu kez ampute kategorisinde devam ediyor. Pendik Belediye ampute takımında forma giyen on altı yaşındaki gencin en büyük hayali ise milli takıma girmek.
Beşiktaş'ın altyapısındaydı, trafik kazasında ayağını kaybetti, yılmadı. Bu kez de hedefini ampute milli takımı olarak belirledi.
Kaza benim e, benim için bir şey değiştirmedi futbol hakkında. Futbolda kazadan önce neysem şu anda oyum.
İstanbul'un Suadiye semtinde yaşayan Emirhan Kargacı, dört yıl önce geçirdiği trafik kazasına kadar çim sahalar için gelecek vadeden bir çocuktu. Beşiktaş'ın altyapısında oynayan Emirhan, kazada ayağını kaybettikten bir yıl sonra yeniden ayağa kalktı. Futbol aşkı sönmemişti.
Benim hayatım futboldan ibaret. Tamamen futbolla yaşıyorum ben. Kalkıyorum, e, sporla ilgileniyorum. Kazadan önce de aynıydı. O zaman e, daha profesyonel olmadığım için e, küçük kendi yaşıtlarımla oynuyordum. Orası da çok zordu ama burası da zor yani.
Futbol kariyerini ampute alanda sürdürme kararı alan genç adam, üç yıldır da Pendik Belediyesi ampute futbol takımında forma terletiyor.
Hayatlarını karartmasınlar. Nasıl diyeyim, eve, eve kapanmasınlar. Çıkıp spor yapsınlar. Futbol olsun, basketbol olsun, her sporla uğraşsınlar, kendilerini geliştirsinler. Sağlıklı bir birey olsunlar. Benim de o zamanlar hayatımın bittiğini düşünüyordum ama futbol beni hayata geri bağladı. Hiçbir zaman imkansız değil hiçbir şey.
Emirhan'ın hayali en iyilerden biri olup Türk ampute milli takımında oynamak.
Yaşı yetenler çizgi film karakteri Heidi'yi hatırlar. Alplerde ağır koşullarda